Mutfağıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle tek kelimeyle harika bir ana yemek tarifi paylaşacağım. Ben malzemelerimi hazırladım. Detaylı bir şekilde de açıklama kısmında yazacağım. Mantarlarımızı yıkadım, güzelce soyup doğradım. Uygun bir tenceremize iki yemek kaşığı sıvı yağ döküp tavuklarımızı bir iki dakika arkalı önlü biraz kızartalım. Bu işlem yemeğimizin daha lezzetli olmasını sağlayacaktır arkadaşlar. Kızartmış olduğumuz tavuklarımızın üzerine sırasıyla piyazlık doğradığımız soğanlarımızı, patatesimizi, mantarımızı, çarliston biberimizi, yarım kavanozda konserve domatesimizi koyup ekliyoruz.
Evet, yemeğimiz bir tarafta pişerken biz de yemeğimizin içine katacağımız sosumuzu hazırlayalım. Uygun bir kabın içerisine salçamızı, sarımsağımızı, baharatlarımızı, yarım çay bardağı sıvı yağını ve iki bardak su ilave edip çırpıcı ile güzelce karıştıralım. Şimdi yemeğimizin her tarafına gelecek şekilde dökelim. Kapağını kapatıp yarım saat kadar kısık ateşte bu şekilde pişirelim. Yemeğimizin suyunu ara ara kontrol edelim. Sulu seviyorsanız bir bardak daha ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok hafif ve gerçekten harika bir ana yemektir. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videomu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.